Selam arkadaşlar, kanalıma bir kere daha hoş geldiniz. Full artı Full serisinde 3. şampiyonumuz Camille'dayız arkadaşlar. Size bugün Camille'ı öğreteceğiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz ve chatte herkesin YouTube yazdığını görüyorsunuz. Aynı zamanda Twitch'te yayındayız arkadaşlar. Twitch/Berkay Berksun adrese gelerek açıklamada linki var. Bize destek verebilirsiniz. Siz de videolara katılabilirsiniz. Birbirinden güzel eğlenceli oyunlarımızı, öğretici oyunlarımıza katılabilirsiniz diyerek arkadaşlar videomuzu başlatıyorum ve inşallah maç iyi geçer diyorum. Let's go.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Evet arkadaşlar, Camille'a girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Safe ürünler takılıyor. Yenilmez genelde girilmiyor. Çünkü Camille'ın yenilmeze ihtiyacı yok. Uzun fight atmıyor. Q'sunun gerçek hasarını vurup bırakıyor. Camille'ın biraz skill'lerinden bahsedeyim öncelikle. Arkadaşlar pasifimiz belli bir saniyede bir geliyor. 16 saniyede bir geliyor. Karşımızdaki AP vurduysa en son AP kalkan, AD vurduysa AD kalkan normal vuruşumuzda veya skill'le, yani Q'muzda vuruşumuzda geliyor. Q'muzda arkadaşlar şöyle iki tane vuruş sağlıyor. İki vuruşun ilki hızlı vurmak, atak cancel için kullanılıyor. İkincisi de gerçek hasar veriyor. Bu en önemli özelliği Camille'ın. Şöyle W'su da böyle adama slow atıyor ve can yeniliyor. Bunu da adamı uzaktan dürtmek için kullanıyoruz. E'mizde adama bir kanca atıyor. Adama değil, duvara. Önümüzdeki herhangi bir duvara kanca atıyor ve bu kancadan sekebiliyor arkadaşlar. Bakın adamın üzerinde mesela pasifimiz var. Vurunca AD kalkan geliyor. Gördünüz mü? Çünkü adam en son normal vurduğu için. Şöyle normal vuralım. Devam. Çok güzel. W'ya da dürttük. E'mizde de kancayla adam uçunca stun atabiliyoruz. N'imizde adamı içine alıyor. O adam o alandan çıkamıyor ve yanındaki hedefleri de dışarı atıyor. Yanında hedef varsa. Şöyle W'ye dövmemiz lazım bir level'da. Volibear güçlü. Bir level'da fight atmak istemiyorum. En az bir item aldıktan sonra kesebiliriz. Bu maç ilah sindiren alacağım. Çünkü karşıda çok tank var. Rünlerden açıkladık. Skill'leri de açıkladık. Şimdi de gameplay'ine geçelim yavaştan. Full artı full öğretici serisine beğendiğinizde biliyorum ama Shaco buraya geliyor atıyor. Hemen baitleyeceğim. 2 level'da normalde Q atacaktım. Şimdi E atacağım çünkü Shaco geliyor. Şöyle bir baitleyeyim. Bakın arkadaşlar kötü oynuyorum ama zaten bana da öldü ki bu adam. Shaco'ya gelmesine gerek yok. Hop tak tak. İlk kanı aldık arkadaşlar. Şimdi ilk videomuzda full artı full ilk videosunda anlattığım freeze'i yapacağım ama biraz kırpmam lazım burayı. Adam TP atacaktır büyük ihtimal zaten buraya. Çok güzel bir şekilde kestik. Shaco da güzel gank attı. Eline sağlık diyoruz. Ve hemen freeze diyoruz burayı. Freeze diyemedik çünkü neden? Çok minyon vardı bizden birikmiş. Burada biriktiği için freeze diyemedik ama ittireceğiz. TP attım, voley atmadı hala. Biz yavaş push'ta, slow push'ta ittiriyoruz.
Sorunları için yegane çözüm
Gördüğünüz gibi Camille'da sakin oynamanız lazım. İkinci vuruşta atmak için ilkinde bakın Q'ya bastınız. Şu alttaki doldu. Tak tık ses çıktı. İkinciyi vurabiliyorsunuz. Böyle gerçek hasarlı bir vuruş bırakıyor.
Hemen burayı alıyoruz. Tek Q attık. Bakın bu da kombosudur. Q atıp adamı uçup ikinci Q'yu patlatıp W ile dövüyorsunuz. Burada dövemedim W ile. Bu asıl kombosudur. Damage vurup çıkma kombosu bu. Adamla takasa girmek istemiyorsanız bunu yapmanız lazım. Şimdi base atacağım. Bura zaten bana ittirecektir. Burada kaldığı için adam mecbur ittirecek. İtem ilk başta pırıltı aldım. İlah sindiren almam gerekiyor bu maç ama ilk başta Vahşi Yargı'yla bitireceğim. Çünkü önemli. Lifesteal önemli. Benim için önemli lan. Benim için önemli deyip lane'e koşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Volibear lane'i pushlamış ama Volibear'ın base atmasına izin vermiyor. Bakın hop taktiği vurduk bak, vurup kaçıyorsunuz. Vur kaç, vur kaç. İşimiz bu. Volibear'a base attırmayacağım tabii ki de. Burada donduracağım wave'i. Gelmek zorunda kalması lazım. Pırıltıyı aldık. Artık çok daha güçlüyüz. Pırıltı Q'muz da çalışıyor çünkü. Bu arada arkadaşlar bu seriyi çok beğendiğinizi düşünüyorum. Herkes like'larla belli ediyor. Bu videoda özel 1000 like istiyorum sizden. Şu an videoyu durdurup like ve yorum atarsanız yorumlarınızın hepsini cevaplıyorum. Zaten cevaplayacağım da. Like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Aramıza yeni gelenler de varsa hoş geldiler deyip devam ediyoruz şimdi. Şöyle Q'larla hop şöyle Q'yu vuruyor. İlk Q fullleyeceğiz. Sonra arkadaşlar E fullleniyor. Şimdi burada wave çok bu tarafta ya. Bu itecek ama yavaş yavaş ittirmeyi düşünüyorum. Biraz kaybetsin çünkü Voli. Gördüğünüz gibi biraz şu üçlüyü en az kaybedecek zaten. Gelemiyor da. Farmda 4 farm önde ama biz bunları alınca eşitleyeceğiz. Ve zaten parada öndeyiz. Çünkü ilk kan almıştık. Şimdi Q'muz yok. Buna öyle fight girmeyeceğim direkt. Şimdi önce dürteceğim. Biraz tilt edeceğiz arkadaşlar. Bakın Volibear'ın mentaliyle oynayacağım. Nasıl mı yapacağım? Hemen şöyle bir tane bakın W'yu dürttüm. Mentalle oynuyor. Bak Q'yu attım. Şimdi komboyu yapıyorum. Tekrar kaçtı. Komboyu yememek için kaçtı. EQ yapacaktım ama komboyu yemiyor. Sıkıntı yok. Slow push ettireceğiz. Abi Shaco geliyor. Aa, ne yapıyor, üstüme vurdu. Ben oraya giremem. Çok geride oynuyor adam ya. Adam öyle bir geride oyun kabullenmiş ki Volibear'la bilmiyorum. Ya zaten late'ini kaybedecek oyunun ama neden böyle bir oyun kabullenmiş hiçbir fikrim yok Volibear'ın. Şöyle Q atıyoruz. Çok farm kaybetti. Farmlarda da öne geçtik. R'miz de geldi. Bekliyoruz. Last atmaya devam. Slow push'ta push diyeceğiz lane'e. Şöyle bu sefer biz de sinirliyiz. Hop çok tak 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 vurduk adama. Uzun fight atıyor. Bakın R ile tuttum adamı. Uzun fight'ı kazanır dediğim gibi çünkü <clears throat> Volibear'ın W stackleniyor. Biz gir çık oynamamız lazım daha çok. Burada biri mi var acaba? Hemen ikinci gerçek hasarımıza vurduk. Öldü büyük ihtimal. Aa, kalkan alma.
Hep tadında var.
Hop flash. Ah, vuramadım. Misclick. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Ah, ölmedim. Az kalsa araya gidiyordum arkadaşlar. Şimdi sıra bizim tabi sıramız.
Hop vurduk ama araya gittik. Dırırırı, dırı, sıkıntı yok. Voli'yi kestik. Voli şimdi bu farmları kaçıracak ve bayağı öne geçtik. Bu bizim için bayağı OP'di. Şimdi lifesteal alıyoruz üstüne. Hemen ilah sindirine gitmeden önce neye gidiyoruz demiştik. Vahşi'de bizim için önemli. Hemen Vahşi'de gidiyoruz. Voli de TP'sini attı. Güzel. Evet arkadaşlar, itemlerimizi aldık. Hemen top lane'e koşuyoruz. Takım 3-2 geride ama merak etmeyin. Camille bir hyper carry'dir ve bu maçı sırtımıza alıp omzumuza alıp taşıyacağız. Hiç merak etmeyin. Hemen geldik. Volibear'ı bir dövelim. Kısa. Oo, Volibear bize atar yapıyor. Hemen Q'yu vurduk. İkinci Q'yu da geçirdiğimizde biraz damage atacağız. Bakın ikinci Q çok önemli. Gördüğünüz gibi ikinci Q'yu vuramazsak kaybederiz takası. Hemen yine vurduk ama adam da bizi iyi dövdü. Kuleye aslında ulti atıp bizi kesebilir derken Volibear bizim Shaco'nun ormanına giriyor. Shaco'nun dikkat etmesi lazım. Şöyle alalım buraları. Evet, burayı da ittiriyoruz şimdi. Hop, şuraya da çok güzel bir şekilde aldık. Shaco'ya koşuyorlar. Shaco onları şaşırttı mı? Bir de koşabilir miyim? Yok, koşmayayım ya. Ben burayı ittireyim. Bizimkiler midde savaşmayacak. Hemen ittiriyoruz burayı. Hemen tak diye burayı da ittirdik. Şimdi E'miz geliyor. Tek Q. Hop, onu da attık. Volibear'la bir savaşalım 2 saniyelik kısa bir savaş. Ama normal vuruş, ilk vuruşu vuramadığım için çok sıkıntı oluyor ama şöyle bir E ile vurduk. Hop bakın Q'yu vurduk. İkinci Q'yu vurmak istiyorum. İkinci Q'yu vurup kaçıyoruz. Ne demiştik? Uzun takas Volibear'la hiç iyi bir takas değildir. E'miz de yok. Şu an bana ultiyle girse büyük ihtimal kesmeyi deneyebilir yani. Önce W ile döveceğim. W siteyi geçti adamın. Gördüğünüz gibi nasıl vuruyor? Belli değil. Hop vurduk. Ultisi var. Ultiyi attı, ben öldüm. Ya bu ultinin slow'undan bıktım ben Volibear'ın. Sıkıntı yok. Birazdan halledeceğiz ama bizi bir tur kesti. Belliydi yani. Ben kaşındım. Ulti atsam da bir şey değişmeyecekti. Şimdi TP mi açacağım? Adam bir tane plate alacak büyük ihtimal. Burada hata yaptık ama hatayı telafi edeceğiz. Birazdan. Camille Q skill'ini fulllediğinde asıl damage yapmaya başlıyor. O zaman rahat bir şekilde keseceğiz. Hemen TP attık. Volibear bu plate'i almak için oynayacak. Ben de Volibear'ı kesmeye koşacağım. Keseceğim de büyük ihtimal. Hop. Şöyle üzerine koşmuyorum. İkinci Q'yu da patlattım. Kaçmayı deneyecek mi? Kaçamaz zaten. Çünkü R var. R'yi atmak istemiyorum ama ooo. Şöyle R attık, hemen ikinci vuruşu da vurduk. Evet arkadaşlar, bu ne bu? Ayı ne yapıyor bize? Evet arkadaşlar, ayıdan kışkırtma var. İkinci vuruşum. Hop geldi. Sonunda buraya kadar aldık. Az kalsın ayıyı ölsek yani burada maçı satıyorduk büyük ihtimal. Güzel. Buraya kadar aldık. 450 altın bizim için can nimet oldu. Takımımızda midimiz hala ölmeye devam ediyor. Sorun değil, halledeceğiz. Bu 450 altın maçı çeviren hamle olabilir. Maçı taşıtan hamle de olabilir. Böyle vurduk vurduk. Hemen ward'umuzu da attık. Şu totemi de keseceğim çünkü gıcığıma gidiyor görüş totemi.
Goruş totemini de kestik. Adam Ninja tabi almış. İlah sindiren bitince Voli'nin vay haline diyorum. Çünkü hiçbir şey yapamayacak. Tankları daha fazla vurmak için bu arada ilah sindiren alıyoruz. Ama karşıda tank çok yoksa üçlü kuvvet almak daha mantıklı. Bunu da unutmayın. Hemen base'imi atıyorum burada. Bu oyunda bu arada Merkür almamız lazım. Çünkü CC'ler çok fazla. Seju, Voli, Seraphine. O yüzden Merkür alacağız. Şöyle burada ben direkt Merkür'ü alayım hatta. Hiç riske girmeden Merkür'ümüzü bitirdik. Şimdi top lane'e tekrar koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar chatten bir soru gelmiş. E ile duvardan nasıl geçiyorsun demişler. Duvarın dibine atıyorsunuz, sonra böyle atlıyorsunuz. O basit. Onun da zaten örneklerini video içinde göreceksiniz. Şöyle ikinciyi de vuralım. Ne yapıyorsun Voli'cim? Voli bizde fight atıyor ama arkasında bence Sejuani var gibi hissediyorum. Çok can yeniliyor ama Shaco da gelmiş. Hemen Shaco ile birlikte girelim. Keselim. Hop, ikinciyi de vurdum. O ölmüyor ve öldü. Flash da attırdık Voli'ye. Güzel. Burayı rahat bir şekilde yapacağız. Shaco da oraya gitmemizi istiyor ama Shaco'ya yardım lazım olursa gideriz. Şu anlık burayı yarmak benim için daha mantıklı galiba. Evet, mid lane'imiz yine öldü. Shaco'nun oradan çıkması lazım. Seraphine de geliyor. Kata da gelecek. Shaco'nun oradan acilen çıkması lazım. Shaco da oradan çıkıyor. Hepsi bize geliyor. Benim de çıkmam lazım ama pushlamak istiyorum buraya aynı zamanda. Zor bir dönem.
Herhangi bir erdem değil.
Hemen arkadaşlar pushlayıp çıkıyorum. Kata arkada gördünüz. Buraya girebilirim aslında. Kata benimle bir wave atmak isterse derken adamlar alameti alıyor. Onu engelleyemiyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Şuradan plate de alamadığım için üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi ise kazma alacağız. Hemen Lifesteal'den kazmayı alalım. Tiamat 400 altın sonra bitiyor. 400 altın sonra bunu bitirdiğimiz zaman Hydra'yı, sonrasında İlaç'ını aldığımız zaman tek 1v9 atmaya başlayacağız. Göreceksiniz zaten. Koşalım. Hemen ata ata top lane'e koşmaya devam ediyoruz. Kata kasmaya devam ediyor ama keseriz diye düşünüyorum.
Zeka ve çeviklik.
Şöyle farmları da aldık. Voli burada ward kesiyor. Voli'cim ne yapıyorsun kralım? Voli sinirli ya. Her ward'u falan kesiyor. Voli ile bir fight atalım, keselim Voli'yi.
Kadınlar su almalı.
Çok tank gördüğünüz gibi ama böyle yapıştırırlar tank adama. Voli'nin flash da yok aslında. Kata da bana gelmiyor. Gördüm haritadan. Şöyle ikinciyi de vurduk. Bir daha gelirse direkt keseceğiz derken Kata. Ben Kata'ya bir roam gitmem lazım galiba. 7-0 oynuyor çünkü. Oraya gitmezsem oyunu kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Ona bir roam gitmem lazım. Gidip kesebilir miyim? Şu an gidip keserim ama base atacak orada galiba. Ama base atarken yakalayıp kesebilirim. Belki bir şekilde öyle kesebiliriz. Çünkü ondan kaç altın var? 1000 altın var. Onu almak istiyorum.
Benim seçtiğim yerde duracaksın.
Gördüğünüz gibi 1000 altını çok güzel bir şekilde aldık. Tamam, burada base'imi atayım hemen. Sejuani yetişemez. Hatta Sejuani'nin önüne çıkarım ya.
Gördüğünüz gibi Sejuani'ye de girdim. Önüme Shaco önüme. Hop, Shaco da önüme geçti. Çok güzel. Burada ikisini de almayı başardık. Burada çok öndeliğimizi kanıtladık. Güzel oldu. Burada toplamda 1700 altında top lane'e gideceğiz. Şimdi Volibear düşürsün diyoruz. Let's go. Koşuyoruz topa. Çok güzel bir round'da. Kata'nın flash'ı da aldık. Hemen aldık Hydra'yı. Şimdi de Sinsi Pençe'ye gidiyoruz. Sinsi Pençe ne abi? İlah Sindiren'e gidiyoruz. Beynim yandı. Hemen top'a koşuyoruz. Let's go. Bu maçı taşıyacağız. Bırakmadık. Tutunuyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, geldik top lane'e. Artık Volibear'ın işi neredeyse imkansıza yakın. Çünkü bizim gibi bir adamı artık kesmesi çok zor. Çok fediz. Şöyle vuralım. Orayı da keselim. Hemen buraya bir ward atacağız. Güzel bir şekilde.
Karmaşık bir ilişki var.
Ward'umuzu attık. İlk kule daha oyunda dökülmedi. Alabiliriz biz buradan. Kata midde.
Yaşamlarda.
Kata birazdan bize roam deneyecektir diye düşünüyorum. Çünkü onu kestik. Sinirlidir. Voley'e bir vurkaç yapalım hemen. Hop, gördüğünüz gibi voleye vurkaç yaptık. Çok güzel bir hasar bıraktık. Bir de bizim hasarlar sürekli de olabiliyor. O yüzden çok iyi. Şöyle bir şeyden de dönelim. Pasifimiz gelince bir daha gireceğim ama voleye girmeyi düşünmüyor gibi pek. Şöyle lane'i ittirelim. Volibear'ı artık full lane'i ittirip roam gezmemiz lazım. Volibear eğleniyor orada. Büyük ihtimal Sejuani burada diyeceğim. Sejuani de burada değil. Ne yapıyor bu Volibear ya? Ben bunu dive'larım direkt. Hemen Volibear'e gördüğünüz gibi vurduk yine. Ne yaptığını anlamadım ama. Hop, Volibear'ı dövdük. Bundan sonra base atmak zorunda, yoksa öldürürüm. Sejuani geldi arkadaşlar. İkisini de kesebilirim.
Var olan hırsların dizginlenmesi gerekir.
Shaco'ya baitliyorum ama Shaco'ya da ultiyi çok güzel. Önce Volibear'ı aldık. Şimdi de Sejuani'yi aldık. Hop, 2'de 2 atmayı başardık. Gördüğünüz gibi Shaco'nun güzel gankiyle, counter gankiyle jungle oynarken bu çok önemli. Unutmayın, counter gank atarsanız takımınızı her zaman 1-0 önde başlatırsınız.
Tanımlar.
Buradan da ilk kuleyi almak istiyorum. İlk kule de bizim için altın için önemli. Hemen ilk kuleyi de aldık. 450 altında cebimize koyuyoruz. Şimdi devam edeceğiz buradan. Güzel. Güzel oyun bizim için, güzel. Şöyle hemen buradan da burayı almaya başardık. 2200 gold'la base açıyoruz ve ilah sindiren bitiyor. TP'miz var, aynı şekilde bota da yardım edebiliriz birazdan. Allah! Kör oldum beyler. Gözlerim yok artık ama sıkıntı yok.
Yöntemi deneyebilir.
Ben gözsüz de oynarım dedik ve ama oraya gidemem ya. Oraya Kata gidiyor bence. Ben oraya TP bakayım. Kata giderse evet. Şimdi gördüğünüz gibi Kata'nın gittiğini gördüm. TP baktım oraya. Orayı kesmem lazım en azından Kata'yı. Kata beni kesebileceğini düşünüyor ama yanılıyor. Çünkü ben çok fedim. Devam ediyoruz. Zaten öldü o. Hemen şuradan bir Caitlyn'i de keseceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde Shaco ile gittik. Hepsini de kesmeyi başardık.
Parçası yakın mesafede
Yani Camille'da yapmanız gereken tapta oturmanıza gerek yok. Gezebiliyor. Çok güzel gezmeyi seven bir çar. Gördüğünüz gibi biz de gezerek oyunu taşıdık. Daha bitmedi oyun ama taşıyacağız, merak etmeyin.
ortadan kaldırmak için para almalı.
Şurada birileri var. Sejuani'yi de gidip yakalayayım. Geliyorum.
Hemen bu tarafa doğru geldim. Slow attık. Keseceğiz. Sıkıntı yok. Çok güzel bir şekilde Shaco ile birlikte de kestik. Burada bekleyeceğim. Buraya wardlamaya gelecekler. Shaco'yu da çağıralım ama Shaco gelmiyor. Caitlyn'de rüzgarın hiddeti olduğu için sıkıntı bura. Ha, bekleyeceğim burada.
Zaman vakit.
Büyük ihtimal geleceklerdir. Malzahar eğlerse keseriz. Bekliyorum hala. Top lane'de kule verdik ama sıkıntı değil. Caitlyn orada. Buraya Seraphine ward atmaya gelecek. O yüzden pusuyoruz bakın. Burada pusmamızın nedeni Seraphine kesin ward atması gerekiyor. Burayı temizlemesi gerekiyor. Birazdan da bu tarafa gelecektir. Şu tarafı temizledikten sonra. Gelmiyor mu? Gelmesi gerekiyor. Gelmezse de arkalarından çıkıp gideriz. Arkalarından gidiyoruz şimdi. Tamam, Caitlyn orada. Caitlyn direkt öldü zaten. Benim ultim var, kaçamayacaktır. Hemen Caitlyn'e yapıştık. Hemen onu kestik. Burada da Seraphine'i keseceğim. Nereye kaçıyorsun gülüm?
Masum rolü yapmak çok hoş bir uğraş.
Seraphine bir an gözükmedi, ben kayboldu sandım bir yere. Nereye gitti bilmiyorum, anlamadım ama hemen kata kaçmasın diye onu da ulti yedim gördüğünüz gibi. Böyle de kestiriyoruz. Çok güzel bir şekilde bir de Q verdik. Seraphine'i uçacağım şimdi. Bir de şu komboyu unutmayın. Hemen E flash kombosunu unutmayın arkadaşlar. Bu da en önemli Camille kombosudur. Atabiliyorsanız mükemmel bir kombodur. Hemen çok rahat bir şekilde Sejuani'de tak ikinci Q'yu vurduk. Burayı da kazanmayı başardık. Artık bundan sonra istediğimiz kadar fight atabiliriz. Botu ittireceğim biraz. Volibear burada. Volibear'ı da bir dövelim. İkinci Q'yu vurmayın Volibear sana. Bakın gördüğünüz gibi tank mank dinlemeyen bir char Camille. İkinci vuruşta hepsini yamultuyor. Bunu alamadım. Ah be, kaçırdım. Sterak bitmedi. 300 altına daha ihtiyacım var. Yani bana bir kill daha lazım. Nereden bulabiliriz bir kill?
Değiştirmediğim herkes başarısızdır.
Bir kill bulmam lazım bir yerden. Caitlyn burada ama buraya ward attı galiba. Görüyor burayı ya. Ben şuradan hemen para kasayım. 42 altında çok az veriyor ya. Küçükleri çok veriyor artık bunun. Volibear de buraya geliyor. Büyük ihtimal hepsi bana gelecek. O yüzden kaçacağım. Şöyle alayım şunları bırakmadan. Son 100 altın kaldı. 100 altın da alıp base'imi atacağım. Şurayı da pushlayayım. Ne yapıyorsun Caitlyn'cim? Beni mi keseceksin? Volibear falan geliyor. Hemen burayı ittirip kaçıyorum ben de. Bye bye deyip kaçtık. Şimdi hemen buradan bir Sterak alalım. Sterak aldıktan sonra onlar düşürsün çünkü o kadar güçlü bir Camille olacak ki siz de bile inanamayacaksınız. Let's go. Sterak bitti. Şu an tek Q istediğimiz adamı ikiye ayırabiliriz. Koşalım hemen. Böyle burayı da çok rahat temizledik. Ben bir katayı matayı keseyim ya. Kata bizimkileri kesiyor galiba. Sıkıntı çıkartıyor bizim çocuklar. Ben de gidip onları keseceğim. Bizim çocukları kesmesinler artık, yeter yani. Çok öldü çocuklar. Aa, buradan Seraphine bana skill atıyor. Oğlum Seraphine sen akıllanmadın mı kankam? Gördüğünüz gibi Seraphine artı Caitlyn'le savaşıyorum. Arkaya da TP geliyor. Ben biraz kaçayım. Üçünü keserim ama bizim takımdan da yardım isteyeyim bari. Onlar da işe yarasın.
Hemen gördüğünüz gibi öldü. Şimdi Seraphine öldürdük galiba. E 2 saniye. Giremiyorum yok buraya. Güzel. Güzel oynadık. Aralarında birini kesip çıkmaya başardık. Şimdi buradan arkadan gelip Volibear'ı da kestirebilirim. Volibear tabi tank olduğu için kuleyi altı giremeyeceğimizi düşünüyor ama Karma çok tankladı ama gireriz ya. Hadi yola. Gördüğünüz gibi teki attık. Volibear de öldü. Hemen burada Sejuani de var. Sejuani sen ne yapıyorsun? Tek kesin bir bakayım. Evet arkadaşlar, hemen ikinci Q'yu tak vurduğumuz zaman ölüyorlar gördüğünüz gibi. Yapmamız gereken tek şey ikinci Q'yu tak diye vurmak. Katarina Matarina burada mı bakalım, onları da öldürürüz. Evet, Katarina buradaymış. Oo, kaçıyor kardeşimiz. Şurada mı? Evet, vurduk, güzel. Güzel tahmin etmişiz. E ile kaçabiliyor bizden. Girecektim de Seraphine'den korktum bir tık. Bizi sabitler falan keserler diye korktum bir tık da daha stiramız var. Bir şey yapabilecek diye inanmıyorum ama. Şöyle vuruyor ama. Manam kalmadı. Manam kalmaması benim için sıkıntı. Çünkü Q atamıyorum.
Gitmek yani tehlikeli bile.
İkinci Q'yu vurabilir miyim? Vurdum. Çok güzel bir şekilde. Katayı da öldürdük. Birazcık manam doldu. 25 mana kadar. İkinci Q'yu yine vurduk. Çok güzel hasar bıraktık. Artık çıkalım. TP'miz de var zaten. Şimdi ölümün dansı alacağım. Çok öndeyim. O yüzden ağır yara alalım önce ama ya. Ağır yara önemli. Can yeniliyorlar.
Ölümü getirir.
Ağır yaradan sonra ölümün dansı gideceğim. Ağır yarayı hemen aldık. Ölümün dansı itemlerini alacağız şimdi. Hemen şöyle alalım. Bot lane'e TP atıp bot lane'i biraz yarmak istiyorum. Sonra devam edeceğiz. Hemen aldık burayı. TP'mizi de attık. Çok güzel bir şekilde burayı da yarıyoruz. Top rap falan diyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Çıkıyoruz hemen buradan. Çok güzel şey. Bizden korkuyor. Buraya atlayacaktır kata. Aç gözlü çünkü. Ama atlamadı. Gerçekten çok korkuyorlar bizden. Herkes bize gelirken baron aldırmamız lazım takıma. Buraya girerim ama ultim 3 saniye. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Şöyle şaşırtmalı bir skill. Hop derken bitkinlik yedik. Rüzgarın hiddetiyle kaçtı derken Caitlyn ama bizim takım güzel takip etti ve kesti. Şimdi ben Volibear'e geleceğim. Volibear'e bak, adama giriyor. Bırak adamı lan. Voli. Hayır bırak adamı, ben geliyorum, bırak. Koşuyorum. Lan oğlum bıraksana adamı. Voli'ye bak. Hemen geliyorum ben de Volibear'e kesmeye. Şöyle hop tak öldürdük de. Şimdi Baron'a girelim. Gelsin Kai'Sa da. Hemen Baron'u alalım. Bizim Karma da ölmüş. Nasıl öldüyse. Şuradan Q'yu attık ilk Q'yu. İkinciyle tak vurduk hemen. Şöyle gerçek hasar vurmaya devam ediyoruz. Baron'a bile 865 gerçek hasar vuruyor. Bu nedir ya? 865 nedir arkadaşlar? Bayağı fazla bir hasar. Hemen ejder tarafına da gidelim. Baron'u aldırdık takım için. Botta Caitlyn var. Caitlyn'i yakalayıp keseceğim. Aa, derken o bize pusu. Bana. Okey arkadaşlar. Severim derken çok kişiler ya.
Can da yenilemeye devam ediyoruz. Şöyle kaçayım ben. Bana hala girmeye çalışıyorlar ama ne yazık ki öldüremezler öyle. Şuradan gireceğim. Hemen Allah hop bir tane daha. Ah, bir tane daha vursam ölmeyeceğim. Bir tane daha vuramadım ve öldüm arkadaşlar. Ne yazık ki. Neyse, bunu keser herhalde bizimkiler. Kesebiliyor mu? Büyük ihtimal keseceklerdir. Ha, red çıktı tam da, ben de eni ayı mı attı? Ayı yavruladı mı sandım. Sanki Volibear'ın çocuğu çıktı içinden. Güzel güzel, sıkıntı yok. Red doğmuş o sırada. Öldük ama ölümün dansına gidelim. Ölümün dansından sonra ölmeyiz büyük ihtimal. Let's go. Şimdi arkadaşlar ölümün dansı almam lazım. Bitmediği için Zaun aldım. Şimdi ölümün dansına itemlerini alacağım. Yani bitsin dedim bir şey. Kazma aldık üstüne de. Çok zaten öndeyiz. O yüzden Zaun bitireyim dedim. 16'ya 300 zaten. Şimdi hemen koşuyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Caitlyn'i orada gördüm. Caitlyn'i direkt kesmek istiyorum. Ben gıcığım Caitlyn'e. Sejuani'ye de Kata'ya da gıcığım. Hemen onu öldürdük. Hop ikinciyi de vurduk. Onu da kestim. Hop sen de gel buraya Katacığım. O flash da kaçıyor. Benden kaçabilir misin öyle? Bence bayağı bir zor. Biraz değil, bayağı bir zor. Bekledim. Hop ikinci vuruşu da vuracağım. Vurmaya bile gerek kalmadı ve Kata'yı da öldürmeyi başardık. Görüyorsunuz. Yapmanız gerekenler çok basit. İçeri girip hepsini kesip çıkabiliyorsunuz. Hemen gerçek hasar 916'da vurdu. Devam ediyoruz şimdi. Şuradan da tak tak şuraya da vurduk. Şimdi bot lane'i açacağız. Gidip mid lane'i de bizim takım açıyor Mazharlar. Hemen buradan kuleleri de zaten çok iyi vuruyor Char. Yani Camille kule avcısı. Hemen devam ediyoruz. Şurada E ile attık, hemen değdik. Şöyle ah be, ikinci vuruşu vurabilsem, flash atmasa. Ben gıcık kaptım ha bu Caitlyn'e. Bak Caitlyn'cim. O da ölmedi. Aa, ölün ölün artık, ölün artık. Ölün artık lütfen. Önüme geçer misin? Yok, kalkan aldık pasiften, hop kaçtım buradan. Çok güzel de o adamı kesmeyi başardık. İnanılmaz neler oluyor maçta belli değil ama. Yani çok fena şeyler oluyor. Son anda da kaçmayı başardık yani. Şurayı da keselim. Çok lifesteal yapamıyor o kadar. 94 falan yani. Ama güzel oynadık orayı. Şimdi base'imizi atıp TP ile gelip maçı bitirebiliriz. Desko base atıyorum. Top'a gideceğim. 3. inhibitörü açmaya çalışacağım. Buradan da bir sağlamlık kalışımı alalım. Sıvışma, can çalma sağlar. Geldim. Ah ne güzel kuleyi tanklıyordu. Seraphine sana gıcık kaptım. Öl artık kardeşim. Hop Seraphine'i hemen dojladık. Tak girdik, öldürdük. Gördüğünüz gibi gördüğünüz adama acımayın zaten. Acırsanız acınacak hale gelirsiniz. Çünkü late'de bir sizi öperler. Ölürsünüz de burada niye bu kadar kişi var ya? Nerede herkes bizim takımda? Bizim takımda Shaco niye orman dönüyor sürekli? Niye gelmiyor buralara ya? Bekliyorum, bu maç biter normalde ama bitmiyor. Shaco'muz sürekli orman dönüyor. Ben anlamadım. Evet arkadaşlar, ben öldüm galiba. Hemen Sejuani'ye ulti attım. Kata'nın ultisi bozulsun diye. Şöyle Sejuani'yi kesip kaçıyorum. Gördüğünüz gibi yapmamız gerekeni yine başardık. Ama takımdan artık biraz yardım istiyorum ya.
Şöyle Kata'ya da tek attık ama ya bırakın artık peşimi be, bırakın be. Şöyle de çıkmaya çalışıyorum ama ya hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Kalkan geldi, oh. Tahsildar üzerimizde çıktı ama. Kalkan aldık, bana vuruyorlar abi, vurmayın artık be. Kaçayım ya. Heh. Can yeniliyoruz, sonunda ölmedik. Oh be, ölmedik, devam ediyoruz. Artık şu maçı bitirelim. Ve karşı takım da FF veriyor. Sonunda bitti maç. Yani daha ne yapacağız bilmiyorum ama hemen hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Kaç K vurmuşuz, ne olmuş? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda en fazla hasar vurmuşuz. 55K vurmuşuz. Yani daha ne kadar vuralım? Bizim bütün takımın toplamından fazla vurmuşuzdur. Büyük ihtimal ya da karşı takımın toplamından bayağı fazla vurmuşuz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.